İlk defa mı geliyorsunuz? Her yıl yapılıyor bu etkinlik.
Her yıl yapılıyor. Her yılda katılıyoruz. Çocuklarımız için müthiş bir etkinlik. Okuldan sonra streslerini atıyorlar, eğleniyorlar. altı Eylül Belediyesi'ne çocuklarımın adına, bütün çocuklarımızın adına çok teşekkür ediyorum.
Etkinliği her yıl yapıyor belediye. Memnun musunuz? Katılıyor musunuz her yıl?
Evet, katılıyoruz, çok memnunuz.
Siz memnun musunuz?
Memnunuz. Güzel etkinlik yapıyorsunuz.
Daha önce de katıldınız mı?
Yok, ilk defa katılıyoruz ama güzel yani, memnunuz.
Bu sene memnun kaldınız.
Evet, aynen öyle.
Seneye tekrar bekleriz.
İnşallah, inşallah gelmeyi düşünüyoruz.
Altı Eylül Belediyesi'nden çok memnunuz. Ee, iki yıldan beri oğlum yüzmeye gidiyor. Yunus Hoca'nın öğrencisi. Ee, aynı zamanda akıl oyunları ve e, satrançta da dereceleri var. Başarıların devamını diliyorum. Altı Eylül Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.
Ee, çocuğunuz sanırım burada kayıt yaptırmış.
Evet, çocuğumuzu Ercüment Yıldırım kayıt yaptırdık. Ee, belediyemizin etkinlikleri kapsamında çok teşekkür ederiz Hasan Avcı Bey'e. Ee, gerçekten çok güzel bir gün, çok eğlenceli.
Evet başkanım, altı Eylül'de gençler ve çocuklar için yaz yine dolu dolu geçiyor. Belki de geleceğin sporcuları burada yetişiyor. Neler söylemek istersiniz?
Evet, altı Eylül Belediyesi olarak Gençlik Spor Müdürlüğümüz, İlçe Müdürlüğümüz, İl Müdürlüğümüz ve Kaymakamlığımızla birlikte ikinci Gündoğan Mahallemiz sınırları içerisinde kalan Sultan Alparslan Kültür Evi'nde güzel bir etkinlikle çocuklarımızla, gençlerimizle beraberiz. Burada portatif olarak her yaz açtığımız yüzme havuzumuz var. Orada çocuklarımız yüzme konusunda eğitim alıyorlar. Gerçekten çocuklarımızın mutluluğunu gördük. Çocuklarımızı mutlu görmek bizi de çok ciddi mutlu ediyor. Bunun yanında tenisinden basketboluna, voleyboluna birçok farklı etkinliklerde çocuklarımız burada eğitim görüyorlar. Burada bu tesiste sekiz yüz on çocuğumuz bu etkinliklerden, buradaki çalışmalardan istifade ediyor. Biz gençlerimizi önemsiyoruz, gençlerimize değer veriyoruz. Gençlerimiz kendilerini daha iyi yetiştirebilsin, daha mutlu olsun diye var gücümüze gayret sarf ediyoruz. Bu konuda da devletimizin kurumlarıyla birlikte bu çalışmaları yürütüyoruz. Özellikle Gençlik Spor Müdürlüğümüz, hem Altı Eylül İlçe Gençlik Spor Müdürlüğümüz hem de İl Gençlik Spor Müdürlüğümüzün bu konuda katkıları çok fazla. Onlarla birlikte çocuklarımıza yatırım yapıyoruz. Çocuklarımızın da bu konuda kendilerini yetiştirmiş olmalarını görmek, çocuklarımızın burada bu çalışmalardan mutlu olduğunu ve verim aldığını görmek bizi gerçekten ciddi manada mutlu ediyor.
E, çünkü yarınlarımız, geleceğimiz, bu memleketin geleceği bu çocuklar.
Evet Sayın Kaymakamım, e, başkanımızın da dediği gibi altı Eylül'de yaz dolu dolu geçiyor. Bugün burada bir şenlik var. Siz de e, altı Eylül'ün en büyük destekçisisiniz. Bunu biliyoruz. Programlarımıza sık sık teşrif ediyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Ben e, öncelikle burada çocuklarımızın, gençlerimizin coşkusunu görmekten dolayı duyduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum. E, altı Eylül ilçemizde e, Gençlik Spor Müdürlüğümüzün e, işbirliğiyle, belediyemizin katkılarıyla, destekleriyle gerçekten yaz dolu dolu geçiyor. Çocuklarımız, gençlerimiz on iki farklı branşta iki bin üç yüz çocuğumuz, gencimiz şu anda spor aktivitelerine, yaz spor okullarına devam ediyorlar. Özellikle bulunduğumuz noktadaki durum ayrıca önem arz ediyor. Çünkü Sultan Alparslan Kültür Evimizin bahçesinde kurulan portatif yüzme havuzunda binin üzerinde öğrencimiz bu yaz inşallah yüzmeyi öğrenmiş olacak ve şu anda devam ediyorlar. Yine jimnastik kursu, judo kursu gibi farklı etkinliklerle bu alan Sultan Alparslan Kültür Evimiz önem arz ediyor. Tüm ilçemizdeki aktivitelerle birlikte yüzlerce eğitmenimizin eşliğinde, desteğinde iki bin üzerindeki öğrencimiz inşallah bu yaz farklı branşlarda spor yapmış, spor aktivitesinde bulunmuş ve inşallah geleceğe sağlıklı bir şekilde uzanmış olacaklar.
altı Eylül Belediyesi ile bugün müşterek bir etkinlik düzenliyorsunuz. Balıkesir'de olduğu gibi altı Eylül'de de yaz dolu dolu geçiyor çocuklar ve gençler için. Neler söylemek istersiniz?
Sezon başında yaza hareketli giriyoruz sloganıyla valiliğimiz koordinesinde Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyelerimiz, kaymakamlıklarımızla beraber çocuk ve gençlerimize otuz yedi branşta yirmi ilçemizde kurslarımıza başladık. Bunlardan biri de Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesini de özellikle on dört tane ilçemizde, bunlardan birisi de Altı Eylül Belediye'miz. Amacına uygun olan bir yerde e, yüzme portatif havuzumuzu kurduk ve burada çok sayıda çocuğumuza yüzme öğretiyoruz. Bu konuda ben özellikle başkanımıza, kaymakamımıza teşekkür ediyorum. Ee, burada katkısı olan e, kaymakamlığımıza, Altı Eylül Belediye'mize ve çalışanlarına ve Gençlik Spor İlçe Müdürlüğümüze ben çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki faaliyetlerimiz de bu şekilde çeşitli yerlerde devam edecek.